Vajinismusun bugün e, kanıtlanmış e, tek geçerli tedavi yöntemi cinsel terapidir. E, cinsel terapi gerçekten vajinismus vakalarında oldukça yüksek bir başarı sağlamaktadır. Yaklaşık yüzde yakın, yüzde yüze yakın bir e, terapi başarısı vardır. E, cinsel terapi nasıl yapılıyor? Öncelikle tabii ki çift olarak terapiye alınıyor. Bu gerçekten tedavi başarısında çok artıran bir şey. E, çoğu vajinismuslu zaten e, vaka çift olarak gelir. Çok nadiren kadının geldiği vardır ama çoğunluk çift olarak gelmektedir. Öncelikle bu kişilere cinsellikle ilgili bir takım bilgilenmeler verilir. Çünkü gerçekten eğitim düzeyi ne olursa olsun cinsellikle ilgili bilgi düzeyimiz çok yetersiz. E, çeşitli görsel materyallerle anatomi ve fizyoloji, vajinanın yapısı, kızlık zarının yapısı bunlar e, ilk görüşmelerde anlatılır. E, çiftin ve kişinin e, cinsellikle ilgili yanlış bilgilenmeleri, cinsel mitleri düzeltilir. Bunlar üzerine konuşulur. Daha sonra kadında e, vajinaya girişle ilgili korkular olduğu için egzersizlerle aşamalı olarak e, vajinanın e, girişe ilişkin korkuların giderilmesine yönelik e, tedavi yapılır. Başlangıçta cinsel birleşme yasaklanır. E, daha sonra cinsel birleşme, kademeli cinsel birleşme e, geçilerek kişinin e, bu sorunu halletmesi sağlanır. Tedavi aşağı yukarı altı sekiz seans sürmektedir. E, bu da vakaların gelme sıklığına göre e, haftada bir de görülebilir, iki haftada bir de görülebilir. Kabaca iki ile dört ay arası e, gibi bir süre diyebiliriz. Ama bazı vakalar var ki e, bazen e, sadece cinsel bilgi vermek, danışmanlık bile e, bu vakaların düzelmesini sağlamaktadır. Bu kişilerde de bir iki seansta düzelme göre-, görmekteyiz.